Acıyalım kardeşim. İnsan İslam olursa, yani Allah'a teslimiyet, Allah'a kulluk ve ibadet, Allah'ın pak zatını tenzih ederek Subhanallah diyerek, La ilahe illallah diye tevhid ederek, Muhammed Mustafa'ya aleyhisselam'a uyarak davranırsa önce kendine merhamet etmiş oluyor. Önce kendisinin kurtuluşunu temin etmiş, kendisine acımış, kendine merhametli olmuş olur. Kendine merhamet etmeyen kimseye merhamet etmez zaten ya. Bir insan kendine namaz kılmayarak merhamet etmiyorsa, helal harama riayet etmeyerek merhamet etmiyorsa, Allah'a kulluk ibadet ederek merhamet etmiyorsa, Allah'a teslimiyet gösterip merhamet etmiyorsa, Muhammed Mustafa'ya uyup merhamet etmiyorsa, o adam sana bana merhamet etmez. O adam merhametli olsa bir insan önce kendinde merhameti, kendine merhamet eder. Kur'an'a uyarak, Allah'ın şeriatına göre yaşayarak, Allah'ın Resulü Muhammed'e aleyhisselama ahlakta, adette uyarak, helal yiyerek, ibadet ederek. Bir insan bunları kendine yap, bunları yapmıyorsa kendine merhamet etmiyor demektir. Merhametsizliği önce kendine ediyor demektir. İbadet etmiyorsa, kulluk etmiyorsa, iman etmiyorsa ya. Kendisinin yarın mahşer günü zulme maruz kalmasına, ateşle karşı karşıya olmasına, hatta cehenneme girmesine sebep olacak hallere umursamıyorsa, değil mi? Bunun merhametsizliği kendine. E kendine merhamet etmeyen sana merhamet eder mi kardeşim? Etmez. Heh, işte biz kendimize merhamet edelim ki bizim kendimize merhamet etmemizle başkasına olan merhametimiz tesirli ve tecelli ve geçerli ve hak olan bir merhamet.